Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Trabzon Akvaryumundayız. Karadeniz'deki bildiğimiz kadarıyla tek ve en büyük.
Tek mi? En büyük mü?
Tek olduğu için mi en büyük bilmiyoruz ama <laughs> en büyük.
Evet. Biz de ilk defa gezeceğiz. Nisan'da görmesini istediğimiz için böyle güzel bir günde geldik. Kayınvalidem de yanımızda. Bir girişi var. Bence çok güzel. Şurada çocuklar oynuyor. Hop. Giriş ücretleri ne kadar bilmiyorum. Bir hamsi ama 40.000 yumurta bırakıyor. My God. Kaçı dölleniyor acaba?
Bak, hamsi Trabzon Karadeniz için bir balık değildir.
Evet. Peki kaçı dölleniyor acaba?
Bilmiyorum.
150 TL dahil.
150 üniversitelere dahil, açık öğretim yüksek lisans hariç.
Doktora da hariç.
Çocuk 140.
Ama 36 aydan büyük.
Evet.
0-36 ay olan çocuklar ücretsiz. Kimlik gösterme zorunluluğunuz var. Biz göstermedik daha bebek olduğu için. Ispatlı çünkü. Sivil de 180 TL.
180 TL, evet.
Şimdi turumuza başlıyoruz. Ay karınlarına bak.
Ağzındaki dişler var, o kadar keskin ki.
Şu ölüyor mu?
Ona atmışlar. Ya da onu öldürmüşler.
Aa, yarısı yenmiş.
Lan ağzı hareket ediyor.
İstilacı.
Canlı o da.
Aa, ama yarısı yenmiş. Bak.
Bak yiyorlar onu.
Aa.
Evet. Bu da bir...
İstilacı türler, istilacı.
Besliyorlar acaba?
Aa, burada birbirlerini yiyorlar işte.
<laughs> Saçmalama. Bu neydi? Şuraya çekebilir miyim arkadaşlar?
Kırmızı karınlı pirana. Nereye gitti o?
Evet.
Aa, şurada. Köpek balığı cam göz işte o. Bizim Karadeniz'de olanlar.
Hangisi?
Şu bak.
Bu mu karşıdaki siyah?
O köpek balığı değil ya.
O cam göz mü? O cam göz değil.
Pardon.
Aa, bizi de takip ediyor. Senin zekanı yiyeyim.
O şey işte Mersin balığı. O avlanması yasak onun.
Değil mi?
Evet. Bizim laboratuvarda vardı da, hatırlıyor musun?
Evet.
Ama Mustafa bak onlar üç çeşit, hepsinin rengi farklı.
Anne çok güzel.
Aravana balığı. Dinozor çağından kalma. Aa, anneciğim.
Tek kalmış bak.
Aa, çok gerçekten.
Gerçekten tek daha başka yok.
Evet. Çok iyi. Çok güzel.
Balığı oluyorlar. Gibi
Şu çok fena takip ediyorlar.
Normalde Mersin balığı diye geçiyor bunlar.
Aa, çok iyi. Onlar Mersin balığı oluyor.
Mersin balığı.
Şunlar ne türü bilmiyorum ama.
Bunu ben de çözemedim.
Anlayamadım. Bak. <laughs> Nisa senin kadarlar.
Yavrusu da var.
Ay çok tatlı. Ama yavrularını yemiyorlar mı acaba?
Yemezler canım.
Ha şu üsttekiler bunların büyümüş hali mi? Küçük halleri.
Sanırım küçük hali. Çünkü tek tür var burada, öyle yazıyor.
Nisa. <laughs>
Çok meraklı meraklı bakıyor.
Evet çok güzeller. Değil. Su var şurada.
Su hayır, su yok.
Ejder diye geçiyor.
Anne bu kalemun var ya, onun gibi bir şey.
Onun gibi.
Ama kertenkele yani sonuçta sürüngenlerden.
Merhaba. Gel sürüngen diyelim. Kertenkele demeyelim de.
Boş mu orası?
He? Burada leopar kurbağa var. Ama kurbağa nerede?
Tam burada.
Dur göreceğim de. Kurbağa nerede?
Bu ne?
Leopar kurbağa. Hayır.
Nerede?
Sakla. Aha.
Ha şu karşıda.
Saklanmış. Görebiliyor musunuz?
Bak görüyor musun? Sadece burnu dışarıda uyuyor şu an.
Suyun içinde bu.
Anne suda, bazen suda yaşarlar. Kıştayız.
Aslında anakonda şey yapar da bak sadece burnu dışarıda görüyor musun? Nefes alıyor.
Yeşil anakonda zaten bu, piton değil.
Uyuyor orada. Ha, anakonda mı bu?
Evet.
Aynen. Anakondalar suda yaşıyor bak. Anne bu var ya, insan geyik getiriyor bunlar büyüdüğü zaman.
Guamotto.
Ama bak bu yaralanmış biraz.
Süt yılanı. Kırmızı değil ya.
Kırmızı, turuncu.
Işık yansıyor. Of ne kadar uzun.
Anne örümceğe bak, örümceğe.
Nerede kafan kız?
Örümceğe bak.
Ben de bunlardan tiksiniyorum.
Evet bunlardan ben de tiksiniyorum yani niyeyse. Şundan baksana.
Hey.
Peki bak burada yılan var.
Canlı canlı.
Bak üstünde ne var?
Uf çok büyük.
Ay nasıl gözlerine bak. Nasıl bakıyor.
Sen nesin ya? Korktu mu lan bu?
Üstte bir şey yok herhalde fıstık.
Kaplan tarantula. Nerede bu?
Bakayım şu tarantula. Aha.
Ha şurada.
Tarantuladan çok korkarım.
Anne burada ne var? Kaliforniya kral yılanı. Aa burada bak kafası dışarıda bak.
Kardeşim bayağı kralsın.
Kuma gömmüş kendini.
Bayağı kralsın.
Ha.
Bu da böyle yılan.
Yılanların uyku saati.
Gidiyoruz.
Bu neymiş? Mısır yılanı.
Burada domuz burunlu yılan.
Bak çöl olduğu için çölde yaşıyor normal.
Bak saklanıyor. Burnunu göster.
Aa, hareket ediyor. Aşkım.
Hani
Şu. Aşağı indirdi kamera yazdı.
ters mi dönmüş?
Yok.
Iy.
Altta ne var?
O içeride.
Vallahi hepsi yatıyor ya.
Uyku saati. Mısır yılanı.
Kesin bak bunlar çok güzel balıklar.
Nisa sen balık alayım mı anneciğim? Şivas'la birlikte öldürürsünüz artık balıkları.
Muhtemelen.
Babam yılanlardan nefret eder. Bu videoyu izlerse beni gebertecek. Nisa.
Bak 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 bak. Ama bunlar zehirli.
Renginin güzelliği şaka mı?
Anne yılan.
Kırmızı var. Çok güzel. Burada.
Vietnam dal böceği. He anne bak görüyor muydun? Dal gibi. Dal gibi olanlar var ya.
Hayır, hayır.
Bu sene geldi bizim buralara.
Bizimkiler yeşil.
Yusufçuk değil.
Geldi bu sene geldi. Bunlar da var.
Anne bu peygamber devesi gibi.
Tamam bizim köye geldi bu sene bunlar.
Yani bunların türleri var.
Nereden geldi diye. Bu taraftaki de var ha.
Bak aha buradalar, bak burada var.
He bak bak. Daha burada da var.
Aa bak dal gibi.
Aşkım.
Aşkım bunların hepsi şeymiş. Şimdi fark ettim ben.
Evet. Bak bu da yavrusu.
Aa, üsttekine bak.
<laughs> Varano. Şurada şurada.
O bayağı bayağı.
Büyük kertenkele anne.
Arkadaşlar özel hayata saygı. Çok fazla bakmayalım. Nisa'cığım. <laughs> Salyangoz.
Gel.
Size kolay gelsin. Şundan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum.
Bir de benden. Ben de bunun taklidini yapıyorum. Denizdeyken.
Ama senden nefret etme gibi bir şansım yok. Kocamsın. Buraya niye bakmadın? Ya sizi yerim, çok tatlı. Yılan derileri. Evet. Saçlara bir geliyor ki hep saçımızı bunlarla örerdik küçükken. Yumurtlamış. İyi uykular.
Dilan'ı ifşalıyoruz.
Neyse arkadaşlar doğumdan sonra 70 kiloya düşmüşüm yani.
Aynen.
Gel Nisa. Senin kilona bakalım. Hangi köpek balığıymış?
Kum köpek balığı.
Kumsal.
Hayır, ayağımı bastığım için öyle. Ayak kaldırayım.
Kaldır. Kum kaplanı köpek balığı. Mustafa'nın köpek balığı olduğunu bizi tanıyanlar bilir zaten. <laughs> O kadar zehirli bir balık ki. Bak aslan balığı görüntüsüne aldanan avcılarını zehirleyerek öldüren bir balık. Çok güzel ama.
O ne?
Parlak gri. Ama parlak.
Ne?
Rugan, rugan, Dilan.
Ha.
Aynı rugan ayak.
Ne o yazmış?
Bu da mercan balıkları. Baksana. Ay ne güzel süzülüyor. Gördün mü Nisa? Ne onlar anneciğim? Oy.
Ne?
Öyle hatırlıyorum.
Ağızları hep açık bak Dilan.
Evet. Ay şunlara bak Nisa.
O girmiş havuz şeye bak.
Evet. Yok, deliklerde yaşıyorlar çünkü bak oradan girmiş oradan çıkmış. Şöyle deniz diplerinde falan kabuklar oluyor ya, onlarla alakalı bilimsel bilgiler var. Gelip bakabilirsiniz merakı olanlar. Gayet güzel bilgiler var. Burada ne varmış? Orfos.
İki tane.
Ağza bak. Botoksunu nerede yaptırdın tatlım?
Merhaba.
Daha köpek bak. Daha yok. Şu dipte var.
Benziyor. Yanlış mı görüyorum?
Ya vardır da. Yavrular olabilir mi?
Hayır, bunlar köpek balığı değil.
Şu dipteki de değil.
Değil.
Saklanıyor olabilir mi?
Hayır.
Ne hayır. Şöyle minik minik balıklar. Bir bilgi yok burada. Ne balığı olduğuna dair. Görsel amaçlı süs balıkları da olabilir bunlar. Neyse ya. Allah. <laughs> Böyle de. Ay minik minik. Ay çok tatlılar. Balon mu bunlar?
Misinayla bağlamışlar.
Allah Allah.
Ay pullarına bak, çok güzel ya.
Evet. Ama bunların neden bundan niye bilgi vermemişler?
Bak balığın gözünden.
Ay gözüm şey oldu.
Oha. Balığın gözünden su işte.
Geliyorum. Ay çok tatlılar.
Yüzeye çıktı.
Çok.
Az önce bir tanesi cama yaparak şey yaparak geldi.
Evet, çok güzeller.
Yüzü başka bak, aynı maymun.
Tabii bir sürü türü var anne.
Bunun dişi mi erkek mi olduğunu nasıl anlıyordun? Hatırlıyor musun?
Kuyruğundan.
Biraz daha kalkabilirsin. Çok tatlısın.
Bu erkek.
Evet. Dişi olan şu zaten.
Belli değil mi?
Evet o dişi. Bir de zaten bunun kuyruk kısmında bak iki tane çıkıntısı var. Onda yok bak, o dümdüz geliyor bak.
Dokunma dedi. Ne oldu?
Öyle yine. Ay çok güzel. Evimin içinde böyle bir şey olmasını isterdim. Aa, çok güzeller.
Tabii canım.
Çok güzeller. Çok hoş. Uyudu mu? Çok güzeller. Ve bak.
Bunlar küçük ya.
Bak ben artık dalış yapmak istiyorum.
Ben de.
Ben dalmak istiyorum. Bak yapar.
Maldivler'de. Maldivlere gidersek.
Elimizde Akdeniz gibi güzel bir denizimiz varken neden Maldivler diye tutturursun anlamam. Çok güzeller ya.
Hani baksana denizin içinde gibisin.
Evet gerçekten.
Bak su fışkırtıyorlar.
<laughs> Şöyle hediyelikçiler var. Bir magnetimiz daha alındı. Kuş parkına geldik şimdi de. Bu güzellikler de görülmez mi?
Ha papağan değil bunlar, muhabbet kuşu.
Sultan papağanı ve muhabbet kuşu.
Valla.
Sultan papağanı şurada bak.
Aynen. Evet.
Ay çok şekersiniz siz. Sizi yerim. Şurada da var ama göremiyorum.
Oraya dönüşte uğrayacağız zaten.
İlerleyelim. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Uy! Bahama ördeği ve mandarin ördeği. Bak mandarin ördeğini çok görmüştüm.
Burada ne var? Burada bir şey yok. Aa şu karşıda baykuş var.
Kızıl Şahin.
Ay bak bir kadın var.
Aynen bizim köydekiler.
<laughs>
Ay, gel burada Kızıl Şahin var.
Balkonlar vuracak tamam.
Bak bak.
Üf.
Çok iyi. Çok asaletli hayvanlar ya.
O da var, o da var.
İnsan üstünü örtsene ya. Nasıl soğuk.
Ne kadar şey var.
Aa sülün.
Aa, bıldırcınlara bak.
Bıldırcın. Abi bunlar ne yiyorduk ya?
Bak. <laughs>
Kekliğimi vurdular.
Bunlar ne keklik mi?
Na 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 na.
Tabii yanındakiler.
Mandarin ördeğiyle ne ördeğiydi aşko?
Bu bıldırcın da büyür mü ya böyle?
O şey çimen horozu belki falan ama bilmiyorum.
Çok güzeller.
Bundan bir aralar düşmüştü bizim
Ah yumurtalarına bak.
Deve kuşu.
Bu alanda bakım onarım çalışması yapılıyormuş.
Evet. İlerleyelim. Kanarya ve Golden Finch.
Bizim köydeki kuşlar.
Ay <gasps> şunun güzelliğine
Şey.
Kanarya işte.
Ay mor mor.
bak. Hayır bu golden şey kanarya olan
Vallahi.
Aa, baban öyle kafesler yaptı alta, biliyor musun?
diğerleri bak. Ay çok güzel.
Ha görmüştüm.
Geçen sene hep şeyler oldu orada. Yavruladılar.
Bak nasıl ötüyor.
Ana.
Çok.
Ana.
Kanarya şurada.
Ya keşke seslerini izole etmeselerdi.
Ufak bir boşluk bırakmışlar ama.
Yazıyor.
Yazın böyle oluyor bizim köyler daha da çok.
Evet.
Oradakiler bak dans ediyorlar Dilan Dilan ikisi.
Aynen.
Bak bak bak.
Gümüş sülün, altın sülün, elmas sülün. Sülün işte bunlar.
Ne?
Anası onun yelelerine bak.
Şunu?
Bak.
Kız platini nerede yaptırdın?
Kız baksana ona.
Saçlara bak.
Kız da sanki Dilan baksana sanki şapka var kafasında.
Sen nesin ya? Merhaba. Şş.
Ana.
Çok güzel.
Aynı bizim köydekiler Allah.
Şahin.
Dilan geçen balkondayım, akşam namazları var. Geldi yanıma. Neredeyse bana vuracaktı.
Budur.
Oy.
İspinoz.
Çok asil. Sizi yiyebilir miyim? Çok şekersiniz.
Ayakkabı gibi yapmışlar. Beycan
Ya Nisan nasıl kaçırdın anneciğim ya?
Allah uykusuna yenik düştü.
Oy ya. Oysa ki yeni uyanmıştın.
Ya onlar da Allah.
Neyse Nisa için tekrar geleceğiz. Ne yapalım kocam?
Şu güvercinler. Paça kadar.
Ama ben seni çekerken sıçman hiç hoş olmadı.
Güvercin Turgay'ın oraya gideceksin Serap.
Tavus güvercini olarak geçiyormuş. Tam gelin gibiler.
Orada bir şey yok.
Biraz soğuk ha.
Burası açık çünkü.
Açık alan.
Orada bir şey yok.
Yok, burada bir şey yok.
Evet.
Büyük papağan yok burada.
Sultan papağanı vardı ama daha...
Oha, yumurtaya bak.
Tavus kuşu.
Ördek yumurtası.
O karşıda bir şeyler var.
Bu ördek yumurtasıymış.
Ördek yumurtası.
Sümbül yumurtası da ona benziyor. Deve kuşu.
Burada bir şey.
Aa bak büyük papağan.
Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Baksana bir.
Renklere baksana ya.
Bir baksana.
Gerçekten çok güzel.
Anlarsın ya. Anlarsın ya diyormuş.
Mavi alın Amazon papağanı, sarı alın Amazon papağanı. Ama diğeri yok galiba. Diğeri vefat mı etti? Şu sarı alın olan var ama mavi alını göremedim.
Bir tane yeşil var orada.
Sizlere ömür olabilir o.
Belki de.
Yani çok tatlısınız. İyi günler.
Karşıda da var. Tavuk yok. Bunlar nedir?
İyi günler.
Tavuk herhalde ya.
Karadeniz sülünü.
Aa bak onu.
Rus Karadeniz.
Kuyruğu var onun.
Karadeniz sülünlerin hepsinin var yani. Tavuk değil, yani tavuk türü gibi düşünebilirsin ama sülünlerin hepsinin kuyruğu var zaten, ayırt edici özelliği yok.
Evet.
Sevda papağanı, cennet papağanı, kayık papağanı. Çekirdek mi yiyorsun sen? Afiyet olsun. Çekirdek yiyor aşko. Ay tipe bak. Çok güzeller. Çok çok.
Tavus kuşu.
O ne?
Çingene kazı da var. Bak aşağıda. Bir de
Ördek.
Atapark'ta Varlıbaşı'nın karşısında vardı.
Ördekler. Evet, orada.
Ben bir defa açtığını görmüştüm. Rengarenk.
Ay ben de gördüm.
O zaman telefonumda kamera bir şey yoktu, çekememiştim.
babam gulu gulu yapardı. Onlar da böyle açardı.
Böyle abi silkeleniyor, silkeleniyor.
Ördek ne işin olur?
Odaklamazsa demirlere odaklıyor aşkım ya. Göremiyor, gösteremiyor.
Öteki de kedi var.
Buradan da çıkıyoruz. Böyle.
Burada bir şey yok ya.
Hı.
Abi güzel.
Süs havuzu canım. Bak bence gayet güzel bir alan olmuş ya. Çocuklar için falan bence çok çok güzel.
Kesinlikle.
Evet. Ve aslında
Şu yandaki kordondan karşıya geçip orada yürüyelim bence.
birçok da aslında tür öğretmelik bir yer aslında. Değil mi?
Yani hem canlı canlı görüyorsun.
Evet.
Yani bu zamana kadar kitapta gördüğü şeyleri gerçek hayatta görmesi onlar için çok büyük bir avantaj. Akılda kalıcı ve merak uyandırıcı olur daha çok fazla.
Kesinlikle.
Karartmışlar abi. Ördekler baksana.
<gasps> Baksana çok güzel.
Ben kendimi bildim bileli doğadaki gördüklerimizin haricinde bir şey görmedik burada yani.
Evet. Çok iyi.
Bunlar ağaç mı boya? Taş mı boyadılar?
Hani bunlar taş, aynen.
Taş. Taşı boyamışlar.
Alçı gibi.
Neyse.
Güzel bir deneyimdi.
Bence de.
Bence çocuklarla beraber yapılabilecek çok iyi bir aktivite.
Teşekkür ederim. İyi ki gelmişim uşaklar.
Bak annem bile 60 küsur yaşında bir kadın ilk defa bu kadar yakından balık gördü.
İyi ki gelmişim gerçekten yani. Televizyonlardan izliyorduk, belgesellerde. Canlı
Yani biz
Can canlı görmedim.
defa
alabalık tesislerindeki alabalık haricinde hiçbir balığı böyle izlerken görmüyorduk yani.
görmedim.
Aa, okulda lütfen sosyal tesislere gittiğimizde ben vatoz bile gördüm. Bilal Hoca gördü.
Hayır, sen gördün, sen üniversitesinde okuduğun için ama sen bir ilkokul, ortaokul ya da lise düzeyinde birine gösteremezsin ki bunu.
Evet, evet, evet. Tabii ki. O konuda bak Bilal Hoca'nın hakkını yiyemem. Canım Bilal Hocam, buradan ona selam olsun.
Size gösterdi, bize göstermedi mesela.
<laughs> Bizi canlı canlı götürüp yani görmüştük. Vatoz bile gördük diyorum ya. O kadar heyecanlanmıştık ki şansımıza görmüştük.
İşte sen 20 yaşında heyecanlandın. Bir de şu ortaokul, ilkokul çağındaki çocukları düşün.
Gerçekten çok güzel. 4 aylık bebişi düşün. O bile o kadar.
O bile böyle böyle bakıyordu ama uykusuna yenik düştü hanımefendi.
Ya olsun, o kuşları görmedi.
Evet.
Nasip olursa gelirsiniz bir daha. O zaman daha iyi görür.
Aynen öyle.
O zaman dersiniz onu anlar daha 3-4 yaşlarında.
Evet.
Ya aynen bazı bilgilendirme yazıları yanlış.
Dersiniz var, seni küçükken getirdik.
Yani Köpek balığı yazan yerde köpek balığı yoktu.
Aradan böyle vefat edenler olmuş ve tekrar eklenmemiş olabilir.
Ama yazıları güncelleştirmeleri gerekiyor.
İşte yazılar güncellenmemiş, hayvanlar entegre edilmemiş, tekrardan içerisine koyulmamış falan. Ondan birazcık böyle sıkıntı bence.
Bir tık yok, birkaç yerde gördüm sadece.
Bir de şey eksikti. Süs balıklarının olduğu taraf var ya, balık gözünün olduğu.
Evet.
Onların hiçbirinde açıklama yazmıyor.
Açıklama yok.
Aslında bence onlar da yazmalı. Çünkü çoğu evde beslenebilen balıklar. Biz evde ne besliyoruz mesela? Çocuğumuzu almak istediğimizde o balığın adı ne? Ya balıkçıdan öğrenmekten ziyade ya da burada mesela öğrenip gidip balıkçıya biz bundan istiyoruz, bunu evde besleyebilir miyiz denilebilir. Orada eksikliği vardı. Ama bence Trabzon için bayağı bir gelişmiş bir yer diyebiliriz.
Evet.
Trabzon'da uzun zamandır böyle bir şey yoktu çünkü.
Ben hayvanat bahçesi hiç bilmiyorum. Yani dediğim gibi çok ben hatırlamıyorum hiç.
Çok eskiden varmış diyorlardı. Çok eskiden. Yani ben de diyorlardı işte hayvanat bahçesinde girdik. İşte deveyi ilk defa duymuştum köydeyken, deve var orada.
Hani hayatımda ilk defa piton gördüm.
Evet.
Anakonda gördüm.
Evet.
Yani
Çok güzeldi.
Ya şey gördüm, patoz değil, biz sofra balığı derdik ona.
Vatoz.
Patoz, vatoz mudur? Patoz, patoz.
Vatoz.
<laughs> Yani nasıl çıktı yüzü o öyle?
Hani vatozlar çok sevimliler ama çok tehlikeliler.
Evet. Çok şımarıklar.
Evet.
Ama şey yok burada.
Şımarık balıklar.
Ben onu da görmek isterdim.
Balina mı?
Balina.
Kartal mı?
Bir de balina yok.
Ha balina mı? Hani balina sığdıramazsın ki buraya.
Yani küçük yavrusunu aslında mesela
Ama o yavrusunu alsan onu ayda bir de güncellemen lazım.
Anne balinalar memeli hayvanlar.
Çok hızlı büyüyor.
Bak onlar memeli hayvanlar
Yunus yoktu bak.
Evet.
olduğu için anneden ayrılamıyorlar. O da anneyi emiyor.
Evet.
Ama küçük yaştan başlayacak emmeye.
Tabii canım onlar memeli hayvanlar olduğu için anneye muhtaç, nasıl bizim yavrumuz ya da geyik, ceylan yavrusu.
Evet. Ona insanlara en yakın şey hayvanlar.
Gördüm, emzirirken gördüm denizde.
Yani onların alanlarının bambaşka ve çok daha büyük geniş şeyler olması gerekiyor.
Evet. Neyse arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda belki o da olabilir yani.
İlla ki güncelleme gelir. İlla ki yani dediğim gibi Trabzon için ben Trabzon'a taşındığımdan beri Trabzon'da yapılabilecek aktivite sayısı yani bir elin parmaklarını geçmez. O yüzden bence muhteşem bir deneyimdi bizim için. Çocuklar için özellikle, hani büyükler için yeterli olmayabilir. Özellikle biz biyologlar için bakın eleştiriyoruz. Eleştirdiğimiz noktalar çok fazla olabilir. Ama küçücük iki çift gözün böyle gözünden bence muhteşem bir deneyim. Kesinlikle gelin. Fiyatlar böyle aşırı değil. Yani bunu sürekli gidebileceğiniz bir yer olmadığı için tatilde bile sadece geldiğinizde bir kere paraya kıyabilirsiniz diye düşünüyorum. Haksız mıyım?
Bence de.
Yani.
Ama bu levhalar bir yere yazılması lazım.
Ne mesela?
Değişik yerlerde akvaryum var diye bak. Ben buraya büyük Karabina'ya geldim aşağı.
Var aslında, var var.
Ama hiç gözüme çarpmadı.
Reklam panoları da var. Seni çarpmamış. Çok vardı.
Sen dikkat etmiyorsun herhalde.
Evet, çok reklamı yapıldı.
Neyse. Kapatalım mı videoyu?
Evet. Gelirseniz geldik diye söyleyeyim. <laughs> Bu arada burası dağın içerisinde bildiğin tünel gibi oydular. Ondan hani dağın içerisinde yapılan bir yer. Böyle geldiğinizde bu nasıl bir şey diye şaşırmayın. Hiç bilmeyenler için söylüyorum. Eskiden burası bildiğin dağdı. Bildiğin biz ilk tünel yapıyorlar dedik.
Dağıldı.
Hani burası ilk yapıldığı zaman tünel ne alaka falan diyorduk oraya. Sonra baktık akvaryum olmuş. Avanos Vadisi içerisinde bir yer.
Eski ismini diyeyim mi?
Tamam tabii. Ne?
Bokludere. Burası gerçekten eskiden aynen Bipli Dere.
Bipliyor muyuz orayı?
Burası gerçekten çok pis bir yermiş eskiden, tamam mı?
Eskiden ne? 10 sene önceydi işte.
Ben hatırlıyorum. Ben küçüktüm işte bayağı. Buraya ondan sonra kentsel dönüşüm vesaire.
Buralara hiç girilmezdi ki kokudan. Gerçekten girilmezdi lan aşırı.
Burası 3 etap şeklinde gayet yeşillendirilmiş bir alan.
Bence çok güzel olmuş.
Hani akvaryum haricinde buraya çocuklarınızla parklar, bahçeler ya da yeşillik doğal alanları çok fazla olan bir yer.
Evet, şurada eğlence alanları da olmuş.
Buraya da gelebilirsiniz yani.
Faaliyeti var mı bilmiyorum ama şuraya böyle ufak şeyle atlı karınca, trambolin falan onlar da eklemişler.
Var var. Bunlara baksana. Aynen. Ve burası aşağıya doğru devam ediyor. Biz de bir tur atacağız şimdi.
Evet. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım.
Evet lütfen.
Gelmek istiyorum ya da geldim ben daha önce oraya geldim beğendim ya da artısını eksisini gezmişler için olan varsa yorumlara yazabilir.
<laughs>
İnsanlar o yorumları da referans alarak buraya gelip gelmeme tercihinde bulunabilirler. Bizce kesinlikle gelin.
Kesinlikle.
Ama hani eksi yönlerini görenler varsa ya da bizim görmediğimiz artı yönlerini görenler varsa onlar da yorum yazabilirler.
Öpüyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın.
<laughs> İyi günler, hoşçakalın.